Herkese selam arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz ilaç Travazol krem ne işe yarar? Travazol krem kullanımı. Öncelikle bu makaleye ulaşmak için ben açıklama kısmına bu linki ekleyeceğim. Bu linkten bu makaleyi daha detaylı bir şekilde okuyabilir ve daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Travazol kremin ciltteki enfeksiyon ve iltihap tedavisinde kullanılmasının yanı sıra alerjik rahatsızlıkları da iyileştirici fonksiyonu mevcuttur. Ağrı, sızı ve kaşıntıyı gidermek konusunda olumlu sonuçlar gösteren Travazol kremin cilde faydaları nelerdir? Bakteri ve mantar enfeksiyonunu önleyici özelliği bulunan Travazol krem nasıl sürülür? Pişik sorununun ortadan kaldırılmasını sağlayan Travazol krem ne işe yarar? Travazol krem nedir? Tüm yan- soruların yanıtını bulacağız. Travazol kremin faydaları. Travazol krem egzama, kızarıklık, kaşıntı ve ağrılı iltihap gibi durumlarda kullanılan bir tür medikal kremdir. Yalnızca eczanelerde satılan bu krem ciltte oluşan mantar ve bakteri rahatsızlıklarında kullanılmaktadır. Travazol krem doktor tarafından uygun görülmedikçe kesinlikle kullanılmamalıdır. Çünkü ilacın içerisinde bulunan maddelere alerjiniz var ise rahatsızlığınız iyileşmek, iyileşmekten çok daha kötü şeylerle sonuçlanabilir. Uçuk gibi virüse dayalı deri hastalıklarına iyi gelmez. Çocuklarda küçük yaşta görülen su çiçeği, kızamık gibi hastalıklara kesinlikle kullanılmamalıdır. Travazol krem nasıl sürülür? <coughs> Daha detaylı bilgi için ben açıklama kısmına bu linki ekleyeceğim. Bu linkten daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.